Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.
Efendim merhabalar, ben Recep Demirkaynak. Nüktedan programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Bizim inancımızda, ahlakımızda insanların ayıplarını yüze vurmak yoktur. Yani birinin kusuru, birinin ayıbı yüzüne direkt söylenmez. Haliyle, yoluyla, güzel bir dille, güzel bir lisan ile ona anlatılır. Ya da hissettirilir. Yani direkt bir adama şöyle kötü bir huyun var, sen şöyle bir fenalık yapıyorsun falan diye söylenmez. Hem inancımızın, geleneğimizin, göreneğimizin hem de ahlakımızın bize öğrettiği bir şeydir bu. Yerli yerince konuşmak, bir şeyi adabınca, üslubunca anlatmak marifettir. Bunun adına da biz, bizim kültürümüzde ne diyoruz? Feraset, irfan. Neyi, nerede, ne zaman söyleyeceğini bilen adama irfanlı adam diyoruz. Allah hepimize böyle bir irfan nasip etsin inşallah efendim. Hikayemiz bugün biraz da bununla ilgili. Onun için böyle bir giriş yaptık. Adaletiyle meşhur İran hükümdarlarından Nuşirevan, tahta geçtiği ilk yıllarda halka karşı o kadar zalim ve gaddarca davranmış, o kadar zevk-ü sefasına düşkünmüş ki millet artık canından bezmiş. En ufak ses çıkaran olsa kellesi gidermiş. İşte bu zalim hükümdar Nuşirevan bir gün mahiyetiyle beraber ava çıkmış. Yanında da gayet zeki bir vezir varmış. Avlanırlarken bir ara diğerlerinden ayrılan hükümdar ve vezir bir suyun başına gelmişler. Hükümdar, burada biraz dinlenelim, istirahat edelim demiş. Yeşillikler üzerine oturmuşlar. Onlar otururken iki tane baykuş gelip bir dala konmuş ve ötmeye başlamışlar. Baykuşların adeta birbirleriyle konuşuyormuş gibi ötmeleri padişahın çok hoşuna gitmiş. Ve şöyle demiş vezirine: İnsan şu kuşların dilinden anlasa da ne dediklerini bilse, kim bilir bu kuşlar şimdi neler söylüyorlardır. Vezir hükümdarın bu sözünü fırsat bilmiş. Hemen cevap vermiş. Sultanım, ben bu kuşların ne dediklerini biliyorum. Eğer müsaade eder ve beni bağışlarsanız bu kuşların ne söylediklerini size bildireyim demiş. Nuşirevan hayretle, gazabımdan emin olabilirsin. Anlat bana vezir demiş. Vezir, sultanım, affınıza sığınarak arz ediyorum. Bu kuşların birisi diğerinin kızını oğluna istiyor. Öbürü de tabiyeti icabı kızımı sana veririm. Yalnız başlık parası olarak bir harabe isterim diyor. Oğlanın babası ise halinden memnun bir vaziyette, o dediğin kolay. Nuşirevan hükümdar olduğu müddetçe ben sana bir değil 10 harabe veririm. Yeter ki sen kızını oğluma ver diyor. İşte padişahım, kuşların konuştukları bundan ibarettir demiş.
Nuşirevan vezirinin bu sözlerinden çok memnun olmuş. Ne demek istediğini de anlamış. Doğruca saraya dönmüşler. O günden sonra öyle adil, öyle halkını gözetir bir padişah, bir hükümdar olmuş ki, öleceği zaman Nuşirevan'ın memleketinde bir tane bile harabe kalmamış. Her yer mamur ve müreffeh olmuş. Evet, hikayemizde irfan anlatılıyor efendim. Bir hatayı, bir kusuru vezir öyle güzel anlatmış ki, irfanıyla öyle güzel izah etmiş ki, açık açık söylemeden, yüzüne vurmadan, kendisini de sağlama alarak güzel bir izahta bulunmuş. Bu zekice ve irfan dolu izahtan hükümdar da memnun kalmış haliyle. Yani ikisi de memnun, mutlu olmuşlar. Bize de bu kıssadan hisse almak düşmüş efendim. Baştan da dediğim gibi Allah hepimize böyle bir anlayış, kavrayış ve irfan nasip etsin. Bir sonraki programa dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.